Yardım amaçlı kermesimiz buralarda hocalarımız tarafından ve hayır sahipleri tarafından yapılan yöresel yemeklerimiz mevcuttur. Buradan gelen gelirleri Yüksekova ilçemizde bulunan Kur'an kurslarımızın fiziki ortamlarını iyileştirmek için
Safiye.
Alacaklardı ya, nerede?
Geldi hocam. Hocam elektrik hocam elektrik gelecek şimdi.
Yüksekova İlçe Müftülüğümüze ait bulunan Kur'an kurslarımıza yardım amaçlı bir kermes düzenledik. Gıda üzerine yardım amaçlı. Yüksekova'mıza ait 3 tane yatılı Kur'an kursumuz, 4-6 yaş Kur'an kurslarımız ve ihtiyaç odaklı Kur'an kurslarımız var. Buradan elde edilecek gelirlerimiz Kur'an kurslarımızın fiziki ortamlarını daha güzel hale getirmek ve ihtiyaç sahibi olan öğrencilerimize materyal sağlamak. Bunun için gerekli desteği sağlayan halkımıza, hocalarımıza, din görevlilerimize ve müftülük personelimize teşekkür ederiz. Rabbim hayırlarını kabul eylesin. Rabbim mallarını bereketlendirsin. Yatılı Kur'an kurslarımızda 100'e yakın öğrencimiz, 4-6 yaş Kur'an kurslarımızda 248 adet öğrencimiz, ihtiyaç odaklı Kur'an kurslarımızda da 500'den fazla öğrencimiz mevcuttur. Tabi burada maddi durumu olmayan öğrencilerimize katkı sağlıyoruz. Materyal ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Çocuklarımızın 4-6 yaş Kur'an kurslarında okul öncesi eğitimleri var. Kalem lazım, boyama kitabı lazım, boyama kalemleri lazım. Çocuklarımıza bunu sağlıyoruz. Oyun ortamı gerekiyor, oyuncak gerekiyor. Kendilerine oyuncak alıyoruz. Buradan gelen gelirler tamamen Kur'an kurslarımızda harcanacaktır. Kermesimiz saat 9'da başladı. Saat 6'ya kadar devam edecektir. Yani akşam namazına kadar kermesimiz devam edecektir. Hayır sahiplerinden kermesimize yapacakları hayrı bekliyoruz.